Belki siz Com Donatı'yı yeni duyuyor olabilirsiniz ama Com Donatı bu video çekilmeden 15 yıl önce geliştirdiğimiz ve 15 yıldır sektörde aktif olarak kullanılan sistemin adı. Karşınıza gelebilecek her pafta üzerinden rahatlıkla donatı metrajlarına ulaşabilirsiniz. Com Donatı ile metraj çıkarırken belli paftalar üzerinden gitmemize gerek yok. Çünkü Com Donatı bir list değil, profesyonel bir donatı metraj yazılımı. Profesyonel bir yazılım olduğu için Com Donatı ile karşınıza gelebilecek paftaların hepsinde rahatlıkla donatı metrajı çıkarırsınız. Com Donatı işinizin demir metrajı ile ilgili sizlere kesin hesap gibi çözümler sunar. Com Donatı'nın tabi burada bize sunacağı pek çok avantaj olacak. Bunlar sadece süre avantajı değil. Aslında Com Donatı'ya şunu öğrettik. Karşımıza gelebilecek her projede illaki sıkıntılar olacaktır. Bir projeyi açacağız, bilgi eksikliği olacaktır. Bir projeyi açacağız, tek bir çizim verilmiş, pek çok benzer imalat olduğunu göreceğiz. Bir projeyi açacağız, bilgiyi kesitte vermiş. Sen bu bilgiyi projede tanımlayacaksın diyecek. Biz Com Donatı'ya bir metraj yazılımı desek de aslında tek işi metraj değildir Com Donatı'nın. Kullanıcılardan aldığımız geri dönüşte de siz neden buna bir metraj yazılımı diyorsunuz diyorlar. Evet, genel anlamda metraj çıkaran bir sistemdir ama bu işinizi güvenip tam anlamıyla emanet edebileceğiniz akıllı bir inşaat yazılım çözümü.